Shut up and sit down.
Herkese merhaba, ben Burak Görkem Tuncabayın. Kolay İngilizce Dersleri serimizin 29. bölümüyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle there is, there are, this is, that is, these are, those are ifadelerini göreceğiz. Türkçe'de kullandığımız var yok anlamına gelen cümleleri İngilizce'de there is, there are ve bunların olumsuzlarıyla ifade ediyoruz. There is'i tekil isimlerle, there are'ı ise çoğul isimlerle birlikte kullanacağız. İlk cümlemizden başlayalım. There is a big problem. Cümledeki var anlamını ben there is ile sağladım burada. There is a big problem. Büyük bir problem var. Peki ben bunu soru cümlesi yapmak istersem ne yapacağım? Hatırlarsanız yardımcı fiil olan is'i cümlenin başına attığım zaman ne oluyordu? Bu bir soru cümlesi oluyordu. Yani ben burada there is'i takla attırıyorum. Is there a big problem? Büyük bir problem var mı? Peki olumsuz yapmak istersem ne yapıyordum? Yine yardımcı fiile not eki ekliyordum. There is not ya da kısaca there isn't diyordum. O zaman da cümlem olumsuz oluyordu ve yok anlamına geliyor cümlem bu sefer. There isn't a big problem. Büyük bir problem yok. Bir sonraki cümlemde ise there are var. Çoğul olduğu için are'ı kullanıyorum. Niye çoğul? Çünkü bakın 24 students diyor. 24 students 24 öğrenci. Birden fazla olduğu için there is'i kullanamam burada. O yüzden there are'ı kullanacağım. There are 24 students. 24 öğrenci var. Var anlamını yine there are'la sağladım. There is de var demek, there are da var demek. Tek farkı ne? Birisi tekillerde kullanılıyor, tekil isimlerde, diğeri ise çoğul isimlerde kullanılıyor. Bakın ilk cümlemde büyük bir problem dedim. A big problem. E neydi? Bir anlamına geliyordu. Tekil olduğu için is'i kullandım. Burada ise 24, 24 dediği için are'ı kullandım. There are'ı kullandım. Peki ben bunu soru cümlesi yapmak istersem ne yapacağım? Bunu takla attıracağım yine. Are there 24 students? 24 öğrenci var mı? Olumsuz yapmak istersem there aren't ya da are not 24 students. 24 öğrenci yok. Bir sonraki cümlem there is a hair. Bakın bir tane. There is a hair, bir saç var. Nerede? In my soup. Çorbamın içinde. Yucky, iğrenç. Buradaki var anlamını yine there is'le sağladım. Bir tane saç olduğu için there is'i kullandım. Is there a hair in my soup? Çorbamda saç var mı? There isn't a hair in my soup. Çorbamda saç yok. There isn't. Ya da is not uzun olarak.
There are six lessons today. Bugün 6 ders var. Six lessons. Bakın çoğul. O yüzden there are'la yaptım cümleyi. Bugün ne varmış? Bugün 6 ders var. Bugün 6 ders var mı diye sormak istersem ne yapacağım? Takla attıracağım. Are there six lessons today? Bugün 6 ders var mı? There aren't six lessons today. Bugün 6 ders yok. Bir sonraki cümlem there is democracy in Europe. Avrupa'da ne var? Demokrasi var. Tekil bir isim olduğu için yine is'le yaptım. There isn't democracy in Europe. Avrupa'da demokrasi yok. Peki soru yapmak istersem takla attıracağım. Is there democracy in Europe? Avrupa'da demokrasi var mı? Bir sonraki cümlem there are three kittens. Three kittens, üç tane ne varmış? Kedi yavrusu. Kitten, kedi yavrusu demek. Nerede? In the garden, bahçenin içinde, bahçede. Üç tane olduğu için there are'la kurdum cümlemi. Olumsuz yapmak istersem there aren't three kittens in the garden. Bahçede üç tane kedi yavrusu yok. Soru yapmak istersem takla attıracağım. Are there three kittens in the garden? Bahçede üç tane kedi yavrusu var mı? Bu bir soru cümlesi oldu. Evet, there is ve there are'la size aktaracaklarım bu kadar. Dikkat edeceğiniz şey ne? There is ve there are'dan sonra bir isim gelecek. There is'den sonra tekil bir isim, there are'dan sonra ise çoğul bir isim gelecek. Buna dikkat edeceğiz. Eğer bir ismin başında a ya da an ifadesi varsa bunlar bir anlamına geliyor. O yüzden ismimiz tekildir. A de an de aynı şey. İkisi de bir demek. Sadece sessizle başlayan isimlerden önce a'yi kullanırız. Sesli ile başlayan isimlerden önce ise an'i kullanırız. A student, bir öğrenci. An ise sesliyle başlayan isimlerle kullanılır. Mesela apple, an apple, bir elma. Bakın sesli harfle başladığı için a yerine an'i kullanıyorum. Ama ikisinin de anlamı aynı. İkisi de bir demek. Çoğullarda ise isimlerin sonuna S takısı geliyor. Students, öğrenciler. Lessons, dersler. Kittens, kedi yavruları. Çoğul isimlerin sonuna S takısı gelir ve bu şekilde kelimeler çoğul yapılır, lerler anlamı kazanır. Ekranımı temizliyorum ve this is, that is ile devam edeceğim. This is bu demek, that is o demek. Is ile kullanıldıkları için bunlar tekil isimlerle birlikte kullanılır. This is bu. This is your homework. Bu senin ödevin. Soru cümlesi yapmak istersem yine takla attırıyorum. Is this your homework? Bu senin ödevin mi? This isn't your homework. Bu senin ödevin değil.
Bir sonraki cümlem that is his girlfriend. That o demek. That uzaktaki bir şeyden bahsederken kullanılır. This ise yakındaki bir şeyden bahsederken kullanılır. That is his girlfriend. O onun kız arkadaşı. Is that his girlfriend? Takla attırdım. O onun kız arkadaşı mı? That isn't his girlfriend. O onun kız arkadaşı değil. This ve that'ten sonra direkt bir isim de gelebilir. This is, that is yerine this'den sonra, that'ten sonra bir isim gelebilir. Aynı bu örneklerde olduğu gibi. This house, bu ev. Bakın this'den sonra bir isim gelmiş. This house, bu ev. This house is very expensive. Bu ev çok pahalı. Is this house very expensive? Bu ev çok pahalı mı? This house isn't very expensive. Bu ev çok pahalı değil. That house is very cheap. O ev, uzaktaki bir evden bahsediyorum. Bakın that house dediğim zaman, this house dediğim zaman ise yakındaki bir evden bahsediyorum. That house is very cheap. O ev çok ucuz. Is that house very cheap? O ev çok ucuz mu? That house isn't very cheap. O ev çok ucuz değil. Bir sonraki cümlem this food. Bu yiyecek. Bakın this'den sonra bir isim geldi. Bu yiyecek, bu yemek. This food is healthy. Sağlıklı. Is this food healthy? Bu yemek sağlıklı mı? This food isn't healthy. Bu yemek sağlıklı değil. That food is unhealthy. O yemek sağlıksız, unhealthy. Is that food unhealthy? O yemek sağlıksız mı? That food isn't unhealthy. O yemek sağlıksız değil. This child, bu çocuk. Drives a car. Araba kullanır, araba sürer. Bakın burada ise bir fiil kullandım. Önceki cümlelerim durum cümlesiydi. Hatırlarsanız is ve are'ın olduğu cümleler durum cümleleriydi. Yani bu cümlelerde bir eylem olmuyordu. Bu cümlemde ise bir eylem var. Bu cümlem o yüzden bir durum cümlesi değil. Bu cümlem bir eylem cümlesi. Çünkü burada drive, sürmek eylemi var. Bu çocuk araba sürer, araba kullanır. O yüzden ben bu cümleyi soru cümlesi yapmak istersem başa is koyamam. Niye? Çünkü is'i durum cümlelerinde kullanıyorum. Burada is yok. Burada bir eylem var. Eylem cümlelerinde soru yaparken ne yapıyordum? Başa do ya da does'ı getiriyordum. Eğer öznem he ya da she ise does'ı kullanıyordum. Burada bakın bu çocuk diyor. Bu çocuk ya he'dir ya da she'dir. O yüzden does'la yapacağım soruyu. Does this child drive a car? Bu çocuk araba sürer mi?
Cevabım yes. He or she does. Evet, o araba sürer ya da no, he or she doesn't. O araba sürmez. Olumlu cümlede bakın fiilim S takısı aldı. Çünkü this child, bu çocuk ya he ya da she. Ama soru cümlemde yardımcı fiilde S takısı olduğu için fiildeki S takısını attım. Bir sonraki cümlem that man, o adam. O adam he öznesidir değil mi? That man lives. Bakın yine bir fiil var. Yine bir fiil cümlesi. O adam İzmir'de yaşar. S takısı var. Niye? Çünkü o adam he öznesi olduğu için. Soru yaparken neyle yapacağım? Does'la yapacağım. Does that man, o adam İzmir'de yaşar mı? Live in İzmir? Soru işareti. Bakın cümlelerimin öznesi ne? This child, that man. Bu çocuk, o adam. Burada this child yerine he ya da she gelebilir. Burada that man yerine, o adam yerine he gelebilir. Does he live in İzmir? O İzmir'de yaşar mı? Evet, bu bölümde this ve that'in farkını gördük. Nasıl kullanıldığını gördük. This'i yakında olan nesne ya da kişilerden bahsederken kullanıyorum. That'i ise uzakta olan nesne ya da kişilerden bahsederken kullanıyorum. This bu anlamına geliyor. That ise o anlamına geliyor. This man diyorsam, bu adam diyorsam bu adam yakındadır. Ama that man diyorsam o adam benim bulunduğum yere göre uzaktadır. Ekranımı temizliyorum ve these are, those are'la devam edeceğim. Evet, şimdi these are ve those are'la devam ediyoruz. These are, those are ise bunlar ve onlar anlamlarına geliyor. Zaten çoğul olduklarını burada are'dan anlayabilirsiniz. Bunlar çoğul isimlerle birlikte kullanılır. This is buydu, these are bunlar. That is oydu, those are onlar anlamına geliyor. These are yakındaki çoğul şeylerden bahsederken kullanılıyor. Those are ise uzaktaki çoğul şeylerden bahsederken kullanılıyor. Bunlar, onlar. These are my mother's clothes. Bunlar benim annemin elbiseleri. Are these my mother's clothes? Bunlar benim annemin elbiseleri mi? These aren't my mother's clothes. Bunlar benim annemin elbiseleri değil. Bir sonraki cümlem those are my shoes. Onlar benim ayakkabılarım. Bakın uzaktaki nesnelerden bahsediyorum burada. Are those my shoes? Onlar benim ayakkabılarım mı? Takla attırdım ve soru yaptım. Those aren't my shoes. Onlar benim ayakkabılarım değil. These ve those'dan sonra çoğul bir isim de gelebilir. Aynı bu örneklerde olduğu gibi. These shoes, bu ayakkabılar.
Çoğul olduğu için yine are'la devam ediyorum. These shoes are stylish. Bu ayakkabılar tarz, stil. Are these shoes stylish? Bu ayakkabılar tarz mı? These shoes aren't stylish. Bu ayakkabılar tarz değil. Soru yaparken ne yaptım bakın, yine are'ı alıyorum, başa koyuyorum. Çünkü yardımcı fiil burada are. Takla attırırken burada sakın yanlışlıkla these'de shoes'u takla attırmayın. Onlar takla atamaz. Shoes these diye bir şey yok. Are these shoes? Çünkü burası bakın bir sıfat tamlaması. Bu ayakkabılar. Bunları birbirinden ayıramazsın. Those children, o çocuklar, onlar. Those children live in Istanbul. O çocuklar İstanbul'da yaşar. Bu cümlem ise bakın bir eylem cümlesi, durum cümlesi değil. Yaşamak fiili var burada. O yüzden burada are yok. Bunu soru yapmak istersem ne yapacağım? Bakın o çocuklar yani onlar. Ben burada those children yerine they, onlar öznesini kullanabiliyorum. O yüzden burada do yardımcı fiiliyle soru yapabilirim. Do those children live in Istanbul? O çocuklar İstanbul'da mı yaşar? Those children don't live in Istanbul. O çocuklar İstanbul'da yaşamaz. Olumsuz yaparken de yine do yardımcı fiilime not eki getiriyorum. Those children don't live in Istanbul. O çocuklar İstanbul'da yaşamaz. Olumsuz cümle. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Children burada çocuklar çoğul mu? Nasıl çoğul? Çoğul isimler hani S takısı alıyordu. Bakın İngilizce'de bazı kelimeler düzensizdir. Bunların çoğulu farklı yapılıyor. Mesela child çocuk demek. Çocuklar derken childs demiyoruz. Ne yapıyoruz? Children diyoruz. Bunun çoğulu bu şekilde yapılıyor. Mesela man, adam. Adamlar derken men's demiyoruz. Ne diyoruz? Oradaki A N oluyor. Man. Woman, kadın. Kadınlar derken women's demiyoruz. Böyle bir şey yok. Nasıl yapıyoruz bunun çoğulunu? Women. Bu şekilde yapıyoruz. A, E oluyor. Tooth, diş. Dişin çoğulu tooths değil. Nasıl yapılacak? Teeth diye yapılacak. Foot, ayak. Ayağın çoğulu foot, ayaklar bu şekilde değil. Hayır. Nasıl yapacağız? Feet. Bu şekilde yapacağız. Bunlar düzensiz isimler. Bunların çoğulu bu şekilde yapılıyor. Yani buradaki children, çocuklar çoğul bir isim. Bu çocuk değil, çocuklar. Bir sonraki cümlem these cars, bu arabalar come from France. Bakın yine bir fiil var. Bu cümlemde bir fiil cümlesi, durum cümlesi değil. O yüzden soru cümlesi yaparken do ya da does yardımcı fiilini kullanacağım. Bakın burada çoğul olduğu için bu arabalar çoğul yani onlar. O yüzden burada does'ı kullanamam. Do'yu kullanacağım. Do these cars come from France? Başa ne yaptım? Do'yu koydum. Do these cars come from France? Bu arabalar Fransa'dan mı geliyor? Olumsuz cevap vermek istersem these cars don't come from France. Bu arabalar Fransa'dan gelmiyor.
Olumsuz da yine don't'la yaptım. Son cümlem those apples. Bu elmalar. Burada bakın fiil yok. Bu cümle o yüzden fiil cümlesi değil. Bu cümle durum cümlesi. Çünkü am is are'ı ben durum cümlelerinde kullanıyordum. Bu elmalar rotten, çürük. Elmalar bakın çoğul. Burada o yüzden those apples yerine they'i kullanabilirim. Are those apples rotten? Ne yaptım? Are'ı başa koydum ve soru yaptım. O elmalar çürük mü? Those apples aren't rotten. O elmalar çürük değil. Bugünkü dersimizde sizlerle öncelikle there is ve there are'ı gördük. There is ve there are ikisi de var anlamına geliyordu. Eğer bunlar not eki alırsa there isn't, there aren't yok anlamına geliyordu. İngilizce'de varı yoğu bu şekilde söylüyoruz çocuklar. There is, there are, there isn't, there aren't. There is'i tekillerde kullanıyoruz. Zaten is tekil isimlerle kullanılıyordu. There are'ı ise çoğul isimlerle birlikte kullanıyoruz. Daha sonra this is ve that is'i gördük. This is bu demekti. Yakındaki bir şeyden bahsederken this is'i kullanıyorduk. Bu. Uzaktaki bir şeyden bahsederken that is'i kullanıyorduk. O. Bunların çoğulları da these are ve those are. Bunlar ve onlar. This is'in çoğulu these are, that is'in çoğulu those are. Bu, bunlar, o, onlar. These are'ı yine yakındaki çoğul şeylerden bahsederken kullanıyordum. Those are'ı ise uzaktaki çoğul şeylerden bahsederken kullanıyordum. Bunlarda dikkat edeceğiniz nokta this is, that is'den sonra tekil bir isim gelecek. These are, those are'dan sonra ise çoğul bir isim gelecek. Evet, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki ders görüşmek üzere. See you next lesson. Take care. Bye.